Evet arkadaşlar, aslında artık havalar düzelmeye başladı. Gördüğünüz gibi şu an güneşten gözümü açamıyorum. Şu an şunu söylemek istiyorum. Artık iş çıkışlarında havalar kararmayacak. Bu çok güzel bir şey çünkü insan yaşadığını hatırlıyor. Yani normalde işten çıktığınızda hava karanlık olduğunda günün bittiğini düşünüyordunuz. Ama şimdi bu böyle değil artık çünkü gayet güzel bir şekilde evimize gidebileceğiz aydınlıkken hava. Bugün size şunu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz birkaç gündür, yani daha doğrusu geçtiğimiz hafta Amerika'daydım. Ve Amerika'da bazı videolar hazırladım. Aslında tam istediğim gibi çalışamadım çünkü çok yoğun bir iş temposu içerisinde vlog hazırlamak zor oldu. Ama size şundan bahsedeceğim. Aslında güzel bir seyahatti. Yani uzunca zamandır yaptığım en güzel seyahatlerden biriydi. İşte artık memleketimize döndük ve yoğun çalışma tempomuza devam ediyoruz. Bu hiç azalmıyor. Tata. Evet. En son bu masayı gördüğünüzde inanılmaz derecede dağınıktı. Ama seyahat sonrasında dönüşünde masamı iyice toparladım. Artık gereksiz ayrıntılar yok masada. Tertemiz oldu. İşten çıkmama yaklaşık yarım saat kaldı. Bu akşam bir yemeğe gideceğim ve biraz yemek yiyeceğim. Sıradan bir gün. Artık havalar düzeldikçe işlerin biraz yoğunluğu azalacaktır diye düşünüyorum. Biz de böyle enteresan. Bugün size şunu göstermek istiyorum. Yani bıçak videolarımı takip eden arkadaşlarım özellikle bunu beğenecekler. Amerika'dan bir CRKT, yani Columbia River Knife and Tools'dan bir Ripple model bir bıçak aldım. Bunun review'unu, yani daha doğrusu tanıtımını daha sonra yapacağım. Bu Canonian dizaynı güzel bir bıçak. Özelliklerini size anlatacağım.
Evet, hava gerçekten çok güzel. Bu saatte işten çıkmakta, daha doğrusu bu saatte aynı saatte çıkıyorum ama bu aydınlıkta çıkmak güzel. Şimdi arkadaşlar ne mi yapacağım? Sushi yiyeceğim bugün. Ben gerçekten Uzak Doğu mutfağına hayranım. Oldum olası. Yani Türkiye'de Uzak Doğu mutfağı ortaya çıktığından beri her zaman gitmişimdir. Çok da severek. Bugün de klasik bir sushi ve edamame şeyim var benim günüm. Haftada bir gün mutlaka yerim. Şimdi onun için bir sushi restoranına gideceğim ve sushi yiyeceğim. Evet, bu binayı bir senede yaptılar. 2 senede pardon. 2 senedir bunun inşaatına tanığım. Çok büyük uzun bir bina. İnanılmaz da bir manzarası olduğu söyleniyor. Tabii en üstüne çıkmadık ama. Evet, şimdi sushi restoranına doğru yola çıktım. Bana tabii birileri de eşlik edecek. Evet, sushi için tercih ettiğim bir numaralı yer Sushico'dur her zaman. Sağ olsunlar beni burada iyi tanıyorlar. Ve çok güzel yemekleri var gerçekten. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Merhaba, nasılsınız?
Evet, şimdi siparişlerimizi verdik. Yemekleri bekliyoruz büyük bir heyecanla. Sebze ağırlıklı. Tabii burada da diyeti bozmamaya dikkat ediyoruz. Aşırı yağlı şeyler yememek daha önemli. O yüzden sebze ağırlıklı, hafif böyle güzel bir akşam yemeği için sipariş verdik. Sakin burası bugün. Yeniden geliyor şu an. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hop. Hop. Teşekkürler. Of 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 of. Aman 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 aman. Bu güzel yeşil şeyler de neymiş böyle? Evet arkadaşlar, bunun adı edamame. Nasıl biz televizyon karşısında oturduğumuzda çekirdek çitliyorsak, sevgili uzak doğulu arkadaşlar da bunu televizyon karşısında otururken yiyorlar. İşte bunu böyle yemeyi seviyorum. Bir tane bir tane alıp buradan gerçekten birazcık şunları yiyelim bakalım. Kullanmayı da yıllar içerisinde öğrendik. Bu da kızarmış fasulye. Ama gerçekten inanılmaz lezzetli. Özellikle acı sosla. Da son parça da geldi. Evet, vejetaryen sushi tabağı. Afiyet olsun. Sağ olun. Yosun. 2. 3.
Evet, aslında ben vejetaryen dışında etli de yiyorum. Ama bugün daha sağlıklı olan vejetaryen menüyü tercih ettik. Müsaadenizle biraz atıştıralım. Ve tabii ki karnımız doydu son derece. Şimdi artık bir Türk kahvesi zamanı olabilir. Değil mi?
Evet.
Evet, işten çıkarken de bahsetmiştim. Hala hava kararmadı. Saatlerin ileri alınması bu açıdan çok güzel oldu. Yemeğimiz bitmesine rağmen hala aydınlık bir havada oturuyoruz. Gördüğünüz gibi güneş yok ama havada kararmış değil. Bu güzel oldu. Evet arkadaşlar, Ankara'nın günbatımı her zaman çok güzel derim ben. Gerçekten şu an gördüğünüz manzara sanki yani bir film karesi gibi. Şu an Eskişehir yolundayım ve inanılmaz bir gökyüzü bizi akşama doğru yolculuyor.
Gor Caddesi Kızılay Meydanı'ndan Beşevler Kavşağı'na gitmek isteyenleri ise 20 dakikalık bir yolculuk bekliyor. Hoşdere Caddesi Elçi Sokak'tan Atakule'ye kadar 15 dakika, Turan Güneş Bulvarı Oran Sapağı'ndan Doğukent Caddesi Mamak Sapağı'na kadar da yine 15 dakika sürüyor. Ve Gazi Mustafa Kemal Bulvarı Ziya Gökalp Caddesi Maltepe Köprüsü'nden Kurtuluş Kavşağı'na kadarsa 12 dakikada varabilirsiniz. Ankara trafiğinde olan herkese kolaylıklar ve mutlu akşamlar.
Teşekkürler.
Alışveriş.